Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir PowerPoint açmamız gerekiyor. Hemen bilgisayarımda ben açıyorum. Buradan bakın nasıl açıyoruz? Onu takip ediyorsunuz. Bir point açtık. Evet, buraya geldi. Şu kısma geldi. İsmini verelim. Ne diyelim? Deneme. Deneme diye bir point açtık. Ve sayfayı açtık. Sayfamıza bu gelir. Point'in ilk slaytı eklemek için tıklayınız. Tıkladınız. Burası başlıktır arkadaşlar. Buraya başlığı gireceksiniz. Başlığı giriyoruz. Diyoruz ki sunum teknikleri. Evet. Bunu girdik. Daha sonra buraya adınızı veyahut da kurumunuzu veyahut da farklı bir açıklama yazabilirsiniz. Buraya da açıklamayı yazdık. Bunun açıklamamızı da yazdık. Gördüğünüz gibi başlık slaytımız tamam arkadaşlar. Şimdi bir slayt hazırlarken bu şekilde 60 dakikayı hazırlayabilirsiniz. Beyaz, Microsoft'un vermiş olduğu tasarımı kullanarak tasarıma geçmeyin. Şimdi buraya gelip yeni slayta tıkladığınız zaman slaytınızın başlığı ve eklemeniz istediğiniz metinler. Buraya başlık 1 diyelim. Buraya da metinler eklenir. Ben genelde sunumlarımda içindekiler kısmını ekliyorum birinci slaytıma. İsterseniz buraya da şöyle içindekiler diyebiliriz. Sunumunuzun içerisindeki bölümleri, konu başlıklarını buraya yazabilirsiniz. Daha sonra buradan köprü vererek oraya gidebilirsiniz. Oradan köprü vererek buraya geri gelebilirsiniz. Bu sayfalar arası geçişlerinizi, sunumlar arası geçişlerinizi kolaylaştıracak. Yani sunumun sayfalarını diyelim. Şimdi ikinci bir sayı, birinci konu. Şimdi birinci konu dedik. Bunu da buraya yazdık arkadaşlar. Evet.
Buraya metin olarak işte bahçe kapısı, okul penceresi, nokta, nokta, nokta. Bunları yazdık. Daha sonra yeni slide, ikinci konu, market, dükkan, pazar, bla bla bunları yazdık arkadaşlar. Evet. Genelde bunları böyle bu şekilde yazdınız. Sunumunuzu bu şekilde hazırlıyorsunuz. Beyaz zemine bunu yapıyorsunuz. Eğer kurumsal bir yapı kullanacaksanız, şimdi genelde birçok insan arka plana buradan ekletiyor. Sayfanıza eklerken bir arka plan ekletiyorlar. Buradan resmi arka plan oluştur diyor. Fakat biz bunu böyle yapmayacağız. Biz onu öyle yaparsak yanlış olur. Veya istediğimizi sonucu alamayız. Neden? Şimdi tasarıma geldiniz. Bakın. Burada şöyle bir tasarım olduğunu düşünün. Bakın. Başlık yapısı, içindekiler, sayfa konuları tasarıma uyum sağlıyor. Diyelim ki şunu bastınız. Bakın, tasarıma uyum sağlıyor. Eğer siz hazırladığınız sunumda burada atıyorum bir değişiklik yaparsanız, dediniz ki ben burayı kırmızı yapayım. Genelde herkes buradan kullanır. İşte biraz da kalın yapayım dediniz. Bakın ikinci konu olmadı. Sadece birinci slaytınızın konu başlığı değişti. 40-50 tane slaytınızın olduğunu düşünün. Onların başlıklarının rengini değişeceğini düşünün. Değişmez. Peki ne yapacağız? İşte verimli çalışma burada devreye giriyor arkadaşlar. Bakın. Bunun bir sıkıntısı nedir? Veya sakıncası diyelim. Şimdi tasarıma geliyoruz. Bakın şu maviyi seçiyoruz. Bizim sunum teknikleri, içindekiler, Birinci konu rengi kırmızı kaldı daha önce yaptığınız için. İkinci konu beyaz. Bakın. Yani sizin elle müdahale ettiğiniz burada kırmızı kırmızı oldu. Başka tasarımlara geçseniz de kırmızı kırmızı oluyor. Ama burada beyaz olsa, çünkü kullanılan tasarımda beyaz. Demek ki manuel değiştirdiğiniz bir ifadeyi, konu başlığını tasarımlar yeniden başladığı zaman veya başka bir tasarımda değiştirme şansınız zorlaşıyor. Demek ki bir verimli bir çalışma yapmıyorsunuz. Bu sefer ne yapacaksınız? Bu kırmızı, bu renk buraya olmadı. Beyaz zemin burada daha güzel gözüküyor. Bakın burada daha iyi gözüküyor. Bunu ne yapacaksınız? Tekrar geleceksiniz. Efendim buradan geleceğiz. Beyaz diyeceğiz. Şu kalını da kaldıracağız. Tamam. Düzeldiğini düşünüyoruz. Şimdi tasarıma geliyorsunuz. Şöyle kırmızılı, beyazlı. Dur bakalım. Siyah, siyah. Tamam. Şimdi geldik buraya. Bastınız. İçindekiler kısmı tamam. Birinci konu tamam. İkinci konu tamam. Çünkü orada beyazı seçtik. Anasını seçtik, yani tamamı. Burada bu şekilde geldi. Şimdi bu benim kurumsal kullandığım bir yapı. Bakın otomatik kırmızıları kırmızı ve bakın fark ettiyseniz oradaki nokta işaretlerini kurum logosu. Bu da benim sunumum. Şimdi siz böyle hazırladınız beyaz ama şuradaki tasarımlar hazırlanmış stiller arkadaşlar. Buradaki stilleri kullanarak sunumlar hazırlayabilirsiniz. Bu benim biraz önce şu kurumsal dediğim, bunu tasarımda bulamazsınız. Bunu ben tasarladım. İşte siz de kendi kurumunuzun kendi tasarımını veya kendi kişisel bir tasarım oluşturarak buraya ekleyerek hazırladığınız sunumlara ekleyebilirsiniz. Bu birçok şeyi kolaylaştırır. Niye? Çünkü elinizde hazır bir şablonunuz var ve hazırladığınız her sunumu uygulayabiliyorsunuz. Ama öbür türlü sunumun biraz önce konu başlığında kırmızıya böldüğünüz zaman orada yaparsanız o alanda problem olur. Niye? Anlık değiştirme şansınız olmayacak. Peki stili nasıl oluşturacağız? İşte bugünkü konumuz bu. Bakın fark ettiyseniz beyaz hazırlamanız gereken, daha sonra eğer oturup bir boş zamanda şablon kendinize oluşturursanız hazırladığınız sunumları geçirebilirsiniz. Peki Sunum hazırlayan arkadaşlar şunu biliyor. Buraya bir logo koy dediğimiz zaman ne yapıyorlar? Gidiyorlar ekle resimlerden, bu cihazdan, evet şuradan YouTube'dan canlı yayın konusundan diyelim ki şu logoyu ekleyelim. Şöyle bir logo eklediniz. Fark ettiyseniz nereye, hangi sayfaya eklediyseniz orada. Diğerlerine geçmiyor. Yani 50 tane sayfa varsa 50'sine de ekleyeceksiniz. Şimdi tabi burada bunu kopyalarım, tek tek yapıştırırım. Birçok iş. Ama bizim bunu bütün sayfalara eklememiz gerekiyor. Yani stil oluşturursak orada bu logoyu hem değiştirebiliriz, hem kullanabiliriz, hem yapabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte biz arkadaşlar görünüme geldik. Asıl slide denen bir yer var. Bakın şurası. Asıl slide'a bastık. Şimdi bizim ana şeyimiz bu. Ana şeyimiz bu. Diyoruz ki başlıklarımız koyu mavi, kırmızı, kırmızı olsun, kalın olsun, 44'te kalsın. İşte harflerin şeylerini verebilirsiniz, dizaynını verebilirsiniz. Tümü büyük, tümü küçük olsun. Yazı tipinden tümü büyük derseniz, siz oraya küçük de yazsanız tümünü büyük yapacak. Şöyle. Ondan sonra bakın fark ettiyseniz alt dalları da oluştu. Sonra şimdi tümü büyük tümü küçük olmasın. Buraya küçük büyük olsun. Yani ilk harfi büyük, sonrası küçük gibi bir şey. Bunu bu şekilde hazırladınız. Ha, efendim ben logo koyacağım. Tamam, onu da koyalım. Şimdi bu sizin temel stilleri oluşturduğunuz yer. Yazılarımızın rengini mavi yapalım. Ve böyle Bir kurumsalsa anlatıyorsanız Calibri gene iyidir. Calibri de kalsın. Fark ettiyseniz şu kısım 28. Şu kısım 24. Bunlar düzeyler. Ana metnin altına ikinci bir metin yazılacaksa bunlar da düzeyleri. Şimdi buradan bu 28. Bir tık yukarı atarsanız bakalım ne oldu? 32 oldu. Güzel bir rakam. Bunu kullanabilirsiniz. 32'de kaldık. Şimdi arkadaşlar logo ekleyeceğiz. Logoyu burada eklerseniz başlığa da logo eklersiniz. Başlık, şu başlık. Bu başlığa logo eklemek istiyor musunuz? Ona karar. Evet. O zaman ana slaytın başındakine ekleyebilirsiniz. Yok, ben logoyu sadece sayfalarda görünsün, diğer sayfalarda görünmesin diyorsanız buradan üçüncü olanı, yani sizin kullanacağınız slaytları yazacağınız slide sayfasına eklersiniz. Ekleyelim biraz önceki resmimizi. Şunu getirdik. Tekrar koyduk. Şöyle küçülttük. Biraz daha küçülttük. Getirdik. Şuraya aldık, koyduk. Tasarım yaptık. Şöyle biraz daha küçültelim. Getirdik, koyduk. Şimdi bunu da tamam. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Slaytımızı belirledik. Buna bir isim verebilirsiniz. Adlandırma yapabilirsiniz. Yeniden adlandır. Buna başlık ve içerik olarak adlandırmış. Ben adlandırma kalsın. Evet, siz kendiniz de değiştirebilirsiniz. Şimdi geçiyoruz, burayı kapatıyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Otomatik şeyler değişti. Metinler değişti. Bakın. Bizim burada. Bak ana sayfada şeyimiz yok. Adını siz söyleyin. Logomuz yok. Ve şimdi geliyoruz tasarıma. Tasarımda diyelim ki şuna bastık. Bakın. Logonuz duruyor. Logoyu değiştirmiyor. Buraya geldik. Bakın. Bunlar duruyor. Bunların şeyleri bakın. Görüyorsunuz. Metin bizim mavimiz vardı, hani hatırlıyorsunuz. Kırmızımız. Öbür tarafta kırmızı yapınca değişmiyordu. Burada değişti fark ettiyseniz. Şimdi tekrar biz geri gelelim. Evet, şuraya geldik. Şimdi benim slaytıma bir isim verelim. Geçerli temayı kaydet. Buraya deneme dedik. Bir dedik, kaydettik. Şu anda bunun adı Deneme bir slaytımız oldu. Evet. Şurada Office bunu kullanıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar diyorsunuz ki arka plan vermek istiyoruz. Kurumsal bir yapımız mı var? Kurumsal yapı olabilir veya siz farklı yapı verebilirsiniz. Gene görünümden asıl slayta geliyoruz. Ana slide. Ana slide en baştaki yıldızın olduğu yere geliyorsunuz. Diğerlerine de etkilemesi için. Burada ekle, resim, bu cihazdan şimdi bir arka plan düşünüyoruz. Arka plan. Evet. PowerPoint'te ben şuradan zemin diye bir şey hazırlamışım. Bakın bu geldi. Bunu ne yapıyoruz? En arkaya gönder. Aha. Zeminimiz hazırlandı. Peki bakın logo üste geldi. Çünkü onu en arkaya gönderdik. Peki burada başka ne yapabiliriz? Şimdi burada bunun ayarlarıyla oynayabiliriz. İşte biraz soluklaştırabiliriz. Biraz şöyle saydamlığını verelim. Şöyle biraz hafif meyilli gözüksün. Yahut da biraz daha açık gözüküyor. Ha, bu iyi mesela diyelim. Tamam. Geldik asıl slaytımıza. Bakın sunumumuza hem arka planımız var. Bütün sayfalara geçti. Sadece başlık, logo burada yok. Diğerlerimiz var. Bakın böyle bir sunum. Şimdi bunu tekrar tasarıma geliyoruz. Diyoruz ki geçerli temayı kaydet. Ben bunu deneme olarak yapmıştım. Evet, değiştir diyorum. Bunu kaydettim arkadaşlar. Şimdi siz buradan tekrar geçerli temalara, geçerli temaya gel. Şunu buradan kopyalayıp bilgisayarınızın kullandığınız herhangi bir yerinde, diyelim ki ben PowerPoint bugünkü proje için sakladığım yere getirdim, yapıştır dedim. Deneme diye benim şablonum buraya geldi. Bu şablonu hangi bilgisayara götürürsem, hadi uygula dersem, yani şablonlar kısmına veya bunu üzerine tıklayıp açıp burada yazıp gidersem bu şablonda yazar giderim. Artık değiştirmenize gerek yok. Her zaman bunu kullanabilirsiniz. Yani nasıl oluyor? Şöyle tıkladığınız zaman bakın yeni bir sayfa ile geliyor karşınıza.
Yeni slide, bakın logonuzu otomatik getiriyor. Artık sizin de her zaman her yerde götürüp kullanabileceğiniz bir çalışmanız olacak. Evet değerli arkadaşlarım. Ana hat, asıl slide oluşturma, stil vermeyi gösterdim. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Bu konuda sorularınız gelirse yardımcı olmaya çalışırım. Biz tekrar başa dönecek olursak bugün ne anlattık? Bir sunum sayfası açtık. 60 dakika, 30 dakikalık bir metinimiz varsa bunları yazdık, sadeleştirdik. Beyaz sayfada yapıyoruz. Sonra stil oluşturduk. Stili tekrar nereden oluşturuyoruz? Görünümden asıl slayta geliyoruz. Asıl slaytta şuraya yapmak istediklerimizi yapıyoruz. Buraya yaptığınız sizin slaytınızdaki 50 sayfaya birden gider. Ve bu stilinizi kaydederseniz ve onu oradan kaydettiğiniz yerden alırsanız bir flashla hangi bilgisayara giderseniz gidin o bilgisayarda açtığınız zaman o sunumunuz da sizinle beraber şablonunuz gitmiş olur. Ve uğraşmazsınız. Bugün size böyle asıl slide nasıl hazırlanır, şablonları nasıl oluşturulur, oradaki stiller nasıl verilir onu gösterdim. Bir başka sunumda video işleme, videoyu koyma, taşıma ve bir başka sunumda ise 3 bölüme ayırdım. Sunumu paketleme, sunduğunuz yerde sorunsuz bir şekilde sunabilme. Bunların tekniklerini anlatacağım. Şimdi hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Hepinize kolay gelsin diyorum. Saygılarımla.